Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mükemmel bir korku oyunu oynuyoruz. Oyunun adını bilmiyorum. Ee, açıklamada oyunun adı yazıyordur. Açıklamaya bakın arkadaşlar. Burada her videomun açıklamasına bakın. Önemli şeyler yazıyorum. Harbi bakmıyorsunuz ama önemli şeyler var orada. Hadi bakalım oyna. Görünüşe göre bu evin sarılar. Bir bakalım şunlara. Bu kadar mı? Aynen. Şimdi şöyle. Bir tane Bay Milis diye bir adam varmış. Bu evin sahibi. Çok zengin. yirmi tane çanta var. Biz de o çantaları toplayacağız. Sonra buradan kaçacağız. Tamam. Sonra bir de canavarların konumunu gösteren bir şey var öyle. Oraya basınca o galiba o canavarın nerede olduğunu gösteriyor. Öyle benzer bir şey. Bir çanta topladık. Bir tane çanta var burada. Bakalım. Kitap var burada. Buraya basınca ne oldu? Oo, hızlanıyoruz. Tamam, hep bunu yapabiliyor muyuz? Bir dakikada bir ha. Bunu iyi kullanmamız lazım. Mesela canavar geldiğinde bunu kullanacağız. Bir basalım mesela. Canavar neredeymiş? Oo, nasıl ses ya, tar gibi. Geriden ben şurada. Oo, bu nasıl oldu be? Bunu da alalım. Basmayayım da. Ne oluyor? Dur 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 dur, ben buradan çıkıyorum. Buradan çıkıyorum. Burası lanetli ya. Şuraya giriyorum. Aa, bir tane buldum mu? He. Şuraya gireyim. Burada çok bir şey yok ya. Bir tane daha şu göz, değişik gözden var. Dünya şeyi var. Var. Eski bir küre. Oo, abicim eski bir küre mi? Vay be. Aa, piyano çalabiliyoruz. Ben az önce ne dedim? Çalabiliyoruz. Çalabiliyoruz. Tekrar buluşacağız. Nerede bilmem, ne zaman bilmem. Arkadaşlar bu arada bu korku serisinin devamını gelmesi istiyorsanız yedi like bekliyorum. yedi like. Çok da kaliteli bir oyun değilmiş ya. O ateş. Aa, burada günlük kuş var. Aa, kitap var. Günlük kuş benziyor. Kitap. Kitap. Ben kitap okumak istiyorum. Kanka ben evime gitmek istiyorum ya. Ben burada bu Bay Milis'in parasını umurumda bile değil. Ben evime gitmek istiyorum. Beni evime götürün. Alayım şunu da. Biraz hızlanalım. Bunu gerekli durumlarda kullanacaktık da. Ha, buradan yukarı çıkacağız. Tamam. Hangi taraftan? Burada tablo varmış. Onu bırakayım de. Hadi. Evet. Kaç tane oldu? Dört mü? Ben on tane topladığımızı sanıyordum. Dört tane toplamışız. Buradan da bir tane, hatta iki tane çıksın. Bir tane ve bir tane daha çıkar mı? Yok. Basamıyoruz.
Hayır yapma. O sesi çıkarma adam. Hayır. Yapma. Tamam basıyorum basıyorum. Çok uzakta benden. Benden çok uzakta. Yok. Niye korkuyorsun aga? Benden çok uzakta. Arkadaşlar kanala abone olmadıysanız bir abone olursanız harika olur. Tablolar var burada. Şurada tablo var. Ha tamam tamam bak canavar bu. Şimdi buraya basmamız gerekiyor herhalde, bakalım. Tamam şimdi kaçıyorum. Aynen bak çok iyi kullandım bu şeyi. Kaçtım gördün mü? Ben proyum ya arkadaşlar. Oyunu ilk defa oynuyorum. Ama proyum. Ama nasıl bir şey olduğunu anladım zaten ya. Burada daha gitti değil mi? Bir bakalım. Yakında. Biraz daha bizim oralarda. Şu anda çok da yakında değil. Bak buralarda. Bir saat görersem görürseniz zaten onu da görürüm. Bir şey yok mu? Bu kapıyı açmak istiyorum. Oo bak burada bir sürü şey vardır ha. Bir şey yok mu? Ha tamam var. Helal bir tane daha. Baş bir numara mı? Bir numara yapar. Aa bak burada müzik açılmıyor mu ya? Bir benden bir şey çaldı. Bundan ne için? Ben bilmiyorum. Oyunu iş yapan sensin. Yazı. Diyor ki bunlar ne için? Ben nereden bileyim? Oyunu sanki ben yaptım ya. O o o o. Ya ya ışık be. Ne güzel parti yapıyorduk. Ne güzel parti yapacaktım ya. Ya burada adam adam yok ha. on tane yaptık. Yok dokuz tane mi? Ben on tane yaptığımda sonra en alt kata gideceğim. Hayır hayır hayır. Abi. Oğlum hiç beklemediğim anda geldi. Oha. Genelde korkunç bir şey değildi ama hiç beklemediğim bir anda geldi lan. Nasıl oldu bu? Şu an canlanabiliyoruz ama canlanmayacağım. Zula Mobile'ı hala indirmedin mi? İndirmediysen hemen indir. Gerçekten efsane bir oyun. Mükemmel bir kalitesi var. Yakında Zula Mobile videoları da gelecek. Yani efsane bir oyun. Sabotaj. Yani dört tane mükemmel bir oyun yani. Efsane bir oyun.
Gerçekten tavsiye ederim. dört farklı oyun modu var. Efsane silahlar. Yani dürbün mürbün her şey araba oyunda. Baya eğlenceli, baya güzel bir oyun. İndirmediyseniz indirin. Zula Mobile hemen oynayın. Bu arada Zula e, sponsorum oldu. Bak bu kadar reklamını yaptım. Arkadaşlar indirin, ben de yakında indireceğim. Zula Mobile videoları gelecek. Yani efsane bir oyun. Ciddiyim. Efsane bir oyun. Zula sponsor ol. Evet arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. Abone like atmayı unutmayın yani. Harbi bir like atın şu videoya. Devam için yedi like. Hoşçakalın, bay bay. Yani oyuna yorumum onda iki. Yani ama yine de oynamaya devam edeceğim. Çünkü sarıyor.